Arkadaşlar 8. uygulamamıza başlıyoruz. Bakın burada iki tane çemberim var. Bunları çizerek başlıyorum. Bakın center diameter'e geldim. Tıkladım. 250 tekrar seçtim. Merkez noktayı tıkladım. 500. Şurada bir eksen çizgisi var arkadaşlar. Bakın şurada 1200 birim. Bu çizgiyi çizip bakın buradan hiza alarak şuradaki çemberi ve şuradaki çemberi oluşturacağım. Line'ı seçtim. Bakın orta kodum açık. 1200. Bakın şu çizgileri de çizeyim. Daha sonra eksen çizgisine dönüştüreyim. Bakın şurada 280, 140 birim bu tarafta, 140 birim bu tarafta offset yapacağım arkadaşlar. Seçtim. 140. Şöyle seçtim. Daha sonra şu çizgiyi seçip bakın burada rengini kırmızı yaptım. Bakın burada şu çizgiyi seçtim. Eğer bu çizgiler sizde görünmüyorsa bakın şurada Other'ı tıklayıp burada da görünmüyorsa şuradan Note deyip arkadaşlar buradan seçip OK deyip daha sonra buradan seçip OK deyip ekleyebilirsiniz. Bakın şurada şunu seçtim. Şu kısımlarda trim yapalım. Bakın burada 250'lik çemberimi çizeceğim. Bakın radius'u seçtim. Center radius. Şurası 250. Bakın şurası 560. Bakın şuradan itibaren alacağım arkadaşlar. Şurada 90 birim sağ tarafta. Center radius. Şu noktaya geldim. Sağa doğru çevirdim. Bakın şu işaret çıkıyor. 90 yazdım. Yarı çapım 560. Şu kısımları trim yapayım. Ben şuraya geldim. Şurayı fillet yapacağım arkadaşlar. Ne kadar? 500 yarı çapında. Fillet'i seçtim. Sağ tuş radius 500. Bakın şu çizgiyi tıkladım. Şu çizgiyi tıkladım. Tanjant tanjant radius'tan yapıp trim de yapabilirdim. Bakın geldim yine fillet'i seçtim. Sağ tuş radius 560. Bakın şuradaki ölçü. Bakın şu çizgiyle şu çizgi arası.
Çember arası arkadaşlar. Bakın geldik. Daha sonra şuradaki bakın şu çemberi çizip şu kısımları oluşturmam gerekiyor. Bakın soldan şuradan itibaren bakın 500 birim solda, 280 birim yukarıda yardımcı çizgiler oluşturalım. Bakın şuradan da yapabiliriz. Object Snap Tracking'den. Bakın şöyle geldim. Sağa doğru çevirdim. 500 birim. Yukarıya doğru çevirdim. 280. Bakın çemberin yarıçapı 65. 65. Daha sonra bu çizgileri seçip siliyorum. Ya da Circle'ı seçip burada Shift sağ tuş Temporary Trunk Point'i seçip arkadaşlar bakın şu noktaya gelip sağa doğru çevirip 500 yazıp bakın daha sonra şu noktayı yakalayıp yukarıya doğru çevirip 280 yazıp çemberimi çizebilirdim. Şurası 380. Fillet'e geliyorum. Sağ tuş radius 280. Bakın bu fillet her zaman sonuç vermeyebilir. Bakın şurayı tıkladığım zaman sağ tuş, bakın şurası 560, radius 560. Bakın şu anda tıkladığım zaman arkadaşlar bakın istediğim noktayı yakalamıyor. Burada tanjant tanjant radius'u seçiyorum arkadaşlar. Tanjant tanjant radius. Bakın şu nokta, şu nokta, yarıçapım 560. Bakın bu da tam istediğim gibi olmadı. Biraz daha aşağıda normalde arkadaşlar. Bunu seçip sileyim. Bakın şöyle bir şu kısmı çizmeye çalışıyorum. Bakın şöyle 560. Bakın şu anda oldu. Trim'e geldim. Bakalım trim yapmamız gereken şurada. Çizimimiz bitti. Ölçülendirme kaldı. Şurada yine line'la bir çizgi çizelim şöyle. Bunu da eksen çizgisi haline getirelim. Bakın şöyle yapayım.
Bakalım. Şurayı da göstermişiz. Bakın 560. Şurayı gösterelim. 560. Bakın ölçülerimiz de tamam. 8. Uygulamamız bitti arkadaşlar.